Modifiyeli araç bölümümüzde otovizyon seyircilerinin yakından tanıdığı Tuğrul Selçik Bey ile beraberiz. Merhabalar Tuğrul Bey.
Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, teşekkürler. Yeni bir araç görüyoruz arkamızda. Biraz bize anlatır mısınız bu yeni aracınızı?
Evet, aracımı yaklaşık 1,5 ay falan oldu alalı. Bu sefer biz Japon'la başladık, Amerikan'la devam ettik. Şimdi de İngiliz'e dönüş yaptık. Bakalım bu seferki aracımız nasıl olacak, onu ileriki tarihler gösterecek. Aracım 2001 model Land Rover Discovery 2 serisi bir araçtır. Aracım 4000 motor, 340 tork gücünde bir araçtır. 185 beygire de bir araçtır. Aracım hem off-road hem asfalt kullanım için ideal bir araçtır.
Siz aldığınızda araç zaten araziye uygun bir araçtı. Peki üzerinde ekstra ne gibi modifiyeler var?
Ben bu aracı zaten hazır olduğu için tercih etme sebeplerimden biri hazır olmasıydı. Bu aracın üzerinde ekstra yapılmış, benden önceki sahibinin yapmış olduğu off-road'a uygun ön arka demir tamponları mevcuttur. Üzerinde 12.000 libre 6 tonluk vince sahiptir. 2 önde 4 yukarıda aracımızda projektörleri vardır. Sudan geçiş için şnorkeli mevcuttur. Arabanın aynı zamanda iç kısmında telsiz montelidir. Telsizimiz halk bandı bir telsizdir. Bizim aynı zamanda offroad gezilerinde, dağlarda, arazilerde, gezilerde iki çeşit telsizimiz var. Bir halk bandı telsizimiz var kendi aramızda konuştuğumuz. Bir de normal profesyonel uzun mesafeli telsizlerimiz vardır. Bunları tabii belgeli olarak kullanmaktayız. Aracımın aynı zamanda yükseltme sistemi mevcuttur. Yükseltme sistemi orijinal fabrikasyon yükseltme sistemi iptal olduğu için ayrıca yay konmuştur. 3 inç yükseltme vardır aracımda. Ben iptal ettirmedim. Benden önceki sahibi, ben olsam ben de iptal ederdim. Çünkü offroad kullanımında körüklü yükseltme sistemi pek işe yaramıyor.
İşe yaramadığı için zaten siz de iptal ettirirdiniz ama sizden önceki iptal ettirmiş zaten.
Evet, bana fazla bir şey bırakmamış. Aracın en güzel kendi orijinal sistemlerinden biri eğim iniş sistemi vardır. Yokuş aşağı iniş sistemi. Arabayı ağır devire aldığınızda, ağır vitese aldığınızda birinci viteste araba 6 ile 8 kilometre arası düğmeye bastığınızda hiç gaza basmayın, frene de basmayın. Sizi karlı, çamurlu yollarda hiç kaydırmadan aşağı kadar indirir. Güvenli bir şekilde indirir.
Peki kullanışlı oluyor mu? Kullanıyor musunuz hiç bu özelliği?
Vallahi şimdi en son bunu Geçen haftalarda Kahramanmaraş Offroad oyunlarında dağdan inişte yamaçlarda kullandım. Çok faydası oldu. Hiç sadece direksiyonu kullandım, o kadar yani.
Aracın yükseltme özelliğinden başka bir de dengeleme sistemi var. Bunu bir anlatır mısınız bize?
Aracımız virajlarda olsun, yana yatmalarda, aşırı yana yatmalarda dengelemek için bir sistem yapmış. Orijinal fabrikasyon sistemdir bu. Yana yattığını hissettiği an sensörler vasıtasıyla algıladığında araba o tarafa doğru yükseltme yapıyor. Bu da virajlarda olsun, yan yatabilecek pozisyonlarda daha güvenli bir sürüş sağlıyor.
Size daha çok kontrol sağlıyor galiba.
Evet.
Tuğrul Bey, bu aracı alma sebebiniz nedir? Yani tercih etme sebebiniz?
Bu araba zaten orijinal üretimde yarı asfalt, yarı offroad olarak yapılmış. Alt kısmı, yürür kısmı çok sağlam, dayanıklı bir araç. İç kısmı da çok büyük rahatlık ve konforluk. Uzun yolda da istediğiniz gibi insanı yormadan uzun yol yolculuğu da yaptırıyor. Arazide de yormadan insanı bir sürü sistem desteğiyle insanı yormadan bir keyifli sürüş olanağı sağlıyor. O yüzden bu arabayı tercih ettim. Bakalım inşallah bunu da beğeneceğiz.
Kullanıyorsunuz yani hafta sonları gezmek için, değil mi?
Evet, ben zaten Çukurova Offroad Kulübü Başkanı olmam sebebiyle biz hafta sonları belirli günlerde araziye çıkışlarımız oluyor, kamplı gezilerimiz oluyor. Böyle yerlerde arabamızı hafta sonu arabası olarak kullanıyoruz.
Lastikler %50 asfalt, %50 offroad dediniz değil mi? Değiştirmeyi düşünüyor musunuz?
Şu sıralar düşünmüyorum ama ileriki safhada daha ağır offroad lastikleri var. Onlarla değiştirmeyi düşünüyorum. Şu anda yaz döneminde biraz konfor sağladığı için lastikler kışa kadar kullanacağım. Kışın daha ekstrem lastikler takmayı düşünüyorum. Ayrıca arabaya ekstra yapacağım şeyler, işte tekerlekleri biraz daha dışarıya alacağız. 4'er santim daha dışarı alacağız. Yukarıya orijinal sepetini takacağız. Çünkü arabanın bagajına kamp malzemeleri sığmıyor. Yukarıya da istediğiniz gibi çadır da kurabilme imkanınız var. Bu araba zaten içi çok ferah bir arabadır. İçinde dahi yatılabilecek, kamp yapılabilecek bir araba. Tercih etmem sebeplerinden biri de zaten içinde yatma gibi bir imkanı olması. O yüzden arabamı şimdilik severek kullanıyorum.
Tuğrul Bey, bu yeni aracınızın heyecanını bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar gelip çekimleri yaptınız. Bizleri de kulübümüzü, arabamızı tanıttınız. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle inşallah.
Teşekkürler.